Biz de gördük, geldik, arkadaşlara yardımcı oluyoruz o konuda. Bir kanımız feda olsun diyelim 15 Temmuz'da. Sürekli de vermeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. İnşallah bu 15 Temmuz'larda bir daha yaşanmaz.
15 Temmuz hain darbe girişiminin 7. yıl dönümünde düzenlenen Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri kapsamında Türk Kızılayı tarafından kan bağış kampanyası düzenlendi. Düzenlenen kan bağış kampanyasına vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Olmaz abi. Düzenli olarak kan veriyoruz 3 ayda bir Kızılay'a. Hani vatandaşın işi görülsün diye. Hem kan tazeleniyor. İnşallah darbe bir de olmaz.
Kan bağışlayan vatandaşlar kanımız vatanımıza ve Kızılay'a feda olsun dediler. Zonguldaklar hain darbe girişimini kınadıklarını ve şehitlerimizi rahmetle andıklarını ifade ettiler.
Evet, son dönem kan bağışı ile ilgili sürekli çağrılar yapılıyor. Stokların azlığı, tabii felaketlerin de üst üste gelmesi. Vatandaşlık görevi diye düşünüyorum ve vaktim geldi, kan bağışlamak istiyorum.
Ben de düzenli vermeye çalışıyorum. Yani sürekli de mesajlar alıyorum. Yani ihtiyaç olduğunu bildiğimden boş vaktim vardı, vermek istedim.
Bugün de anlamlı bir gün.
Evet. Güne denk gelmesi daha güzel.